Kürt ırkçılığı sarmış etrafa. İran, ya hiç ummazdım İranlardan. Adamlar kudurmuş gibi ırkçı ya. Allah Allah. Şu deliliğe bak ya. Lan sen saf Fars ırkı nerede bulacaksın ya? Orada Çingene de var, Türk de var, Kürt de var, Çerkez de var. Geçiş yolu. Orada saf ırk olur mu ya? Pers ırkı diye bir ırk yok. İsterse baksınlar, genetik kontrol etsinler. Hiçbir şekilde bulamazlar. Bir kişi bulamazlar. Türk yine Kazakistan'da falan bulabilirler saf ırk, yani safa yakın. Ama ne işimize yarar? Hepsi Adem'in evladı ya. Yani ne zorumuz. Hepsi Adem'den Havva'dan olmuşlar. Aynı dünyanın elemanlarıyız, kardeşleriyiz. Bu ırkçılık rezilliğini ortadan kaldıracak bir çalışma yapalım. Fars'tan niye nefret ediyorsun ya? İşte Acem bilmem neyi, Acemler. Bir de yani aşağılamak için Acem diyor. Acem niye? O da bayağı güzel bir isim. Nur gibi insanlar İranlılar. Ve baba yiğit aslan gibi. Kızları da çok güzel. Delikanlılar da yakışıklı. Bayağı güzel bir kavim. Mertler de, dindarlar. Allah'tan çok korkarlar. Bu azgınlığı ben anlayamıyorum ya. Bu ırkçılık felaket. Çaktırmadan bayağı geliştirmişler ya. Biz böyle, ben böyle bir belayı da pek tahmin etmedim. Bölgede çünkü İslam hakim olduğu için ırkçılık gelişmez diye düşündüm. Adamlar manyak gibi ırkçılık geliştirmiş. Arap ırkçılığı, Fars ırkçılığı, Kürt ırkçılığı. Bu manyak P K K'dan anladık olayı. Ben oradan şüphelenmesem öbürlerin ortaya çıkmayacaktı. O manyaklarda baktım ırkçılık var, azgın ırkçılık. Sonra öbürlerine bakınca sıradan onların da ırkçı olduğunu gördüm. Irkçılık ahlaksızlıktır. Karaktersizliktir. Yani ırk üstünlüğüne göre insanlara değer vermek. Ne alakası var ya? Hepsi Hazreti Adem'den Havva'dan e, gelişmiş nur gibi varlıklar. Renk olsun diye Cenab-ı Allah ayırmış. Bölgede İslami çalışma yapılmıyor Orta Doğu'da. Irkçılık o zaman alabildiğine gidiyor. Hemşerilik kafası, ırkçılık kafası. Şimdi dini çalışmaya da gençler duyduklarında bunlardan nefret ediyor. Zaten çocukluklarından beri bildikleri bir şey. İşte kertenkeleyi öldüreceksin. Eve köpek sokmayacaksın. Köpeği gördüğün yerde öldür. İşte kadınlar kaşını alamaz, gülemez, sağa dönemez, sola dönemez, sokağa bakamaz. Şunu yiyemezsin, bunu yiyemezsin. Hep yasaklar.
Yani kadın aşağılama, insanları aşağılama, sistem bu. İslam diye gösterdikleri.
Irk birliğinden sürekli bahsediyorlar ama bir tanesi bile çıkıp İslam birliğinden bahsetmiyor. Hepsi Müslüman olmasına rağmen.
Ya ırka göre birleşmek yani o kadar akılsızca bir hareket ki. Bilimsel de değil ayrıca, mantığı da yok. Yani ırk, yani öyle bir saf ırk yok ki. Mesela diyor ki ah benim Kürt kardeşim diye gidip sarılıyor. Halbuki Türk asıllı o. Ve Fars asıllı. Ya Kürtçe'ye bile bakıyoruz, konuştular çünkü Kürtçe öğreniyorlar. Büyük bölüm Kürtçe öğrendi. Kelimeleri söylüyor. Ya diyorum ben bu Farsça. Bir şey söylüyor Arapça. Bir şey söylüyor Türkçe. Saf bir Kürtçe yok. Yani müstakil gelişmiş bir dil değil e, Kürtçe. Hep alıntı. Ha, İngilizceden bile almışlar. Farsçadan çok fazla alıntı var. Arapçadan çok fazla var.
Kur'an'da cahiliyenin öfkeli soy koruyuculuğu diye geçiyor ayette.
Ya kardeşim öyle rezillik ya ben anlatamam yani. Irkçılık. Sarıldığı adam zaten başka ırktan olmuş oluyor.
Tabii.
Kafası da çalışmıyor yani.
Hucurat Suresinin on üçüncü ayetinde Allah şu şekilde bildiriyor Adnan Bey. Şeytan Allah'a sığının. Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler kıldık.
E o kadar.
Allah katında sizin en üstün olanınız ırk ya da soyca değil, takvaca en ileride olanınızdır.
Maşallah.
Bak ne kadar net.
Evet.
Ya bak tek bir anadan babadan sizi yarattım diyor. Daha bunun üstüne ne var? Bitti.
Maşallah.
Ve üstünlük takvayladır diyor.